Arkadaşlar, şuna inanamayacaksınız. Bakın şimdi. Aa, şarkı eklemem gerekiyor. Dur, shorts videosu nereden çekiliyordu? Çekmem gerek. Evet. Kanala giriyoruz. Hmm. Neredeydi? Heh. Lan. Lan nereden video çekiyorduk? Unuttum.
Sizce sıcak mıyım yoksa soğuk muyum?
Ha.
Başka türlü soralım. Sizce
Lan dede değil. YouTube. Heh. Arkadaşlar. Şu benim videom. Tamamen izleyin. Evet arkadaşlar. İşte şuradaki kare içine aldığım şey. İşte o. Bak. Tekrar gösteriyorum. Bunu ben çektim arkadaşlar. İşte. Bunu arkadaşlar artık gerçek sanmayın. Nedenini söylemem gerekse Ömer ve Nil kanalındaki şeylere, takipçilerime göre bunun bir Photoshop olduğu söyleniyor. O yüzden de korkmanıza gerek yok. Photoshop olduğu söyleniyor çünkü böyle bir fotoğrafın olması imkansız olabilir. Ve bence de bir Photoshop. Zaten takipçilerim orada öyle demiş. Şimdi göstereyim. Yorumlara göstereyim.
Şu değil, tamam. Bak takipçim böyle diyor. Bu böyle fotoğraflar Photoshop. İnanma ve korkma. Çok korktuysan bakma. Şurayı boş verin. Ama Photoshop işte bu önemli arkadaşlar. Photoshop. Yani takipçilerim yalan söylemez, ben biliyorum. Zaten ya arkadaşlar böyle bir şey olması yani bence de şey yani Photoshop. Çünkü takipçilerim bana yalan söylemez ve bu Photoshop'un ilk önce gerçek olduğunu sanıyordum Photoshop'sa. <laughs> Şöyle bir ayrıntı vermek çok saçma olur ama ben söylemek istiyorum. Şarkı <laughs> güzel. Şarkı güzel ama buradaki Photoshop ne? Bak burada da var. Bak orada da var. Hatta boyayayım. Orada da var arkadaşlar. Yani ben aslında dikkatli bir şekilde bakarsanız gerçekten de Photoshop'a benziyor. Nedenini söyleyeyim. Kan olsa buradan yüzlerinden akardı. İlk şu ağız kısmı orayı bir şeyle kanatmış olmalı. Orada iz olmalı ve <clears throat> dün baktım orada iz yok. Yani Photoshop olduğu çok belli ve yüzü de kanaması gerek onun için. Ama işte kanamadığı için Photoshop olduğu belli. Ben şimdi bakabiliyorum. O yüzden arkadaşlar siz artık bu okumu yapın isterseniz. Ben <clears throat> artık yapmayacağım. Kuzenim de yapabilir ben yapmadıysa. <clears throat> Ben yapmayacağım çünkü bunun Photoshop olduğu besbelli yani. Kanalıma abone olup like atmayı ve zil tuşuna basmayı unutmayın. Sizleri çok seviyorum. Bay bay arkadaşlar.